Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zaman zaman vücudumuzun bize sinyaller verdiği, bunları kimi zaman dikkate alıp kimi zaman almadığımız ama bazı önemli durumlarda vücudumuzun bize verdiği işaretleri iyi anlamamız gerekir. Bunları dikkate alarak hareket edersek birçok hastalığın da önüne geçmiş sayılabiliriz. Buna göre hangi belirti hangi hastalığın işaretidir, işte ayrıntılar. Bir numaralı konu başlığımız şişkin karın. İnsanların %70'i yaşamı boyunca düzenli şişkinlikten şikayet ediyor. Karındaki şişkinlik, yani karnı gergin ve kabarık hissetmek genelde gaz birikimi olduğunda gerçekleşebilir. Böyle bir durumda vücudunuz size yiyecekleri sindiremediğinizi ya da gıda alerjisine, buğday ve laktoz gibi sahip olduğunu söylemeye çalışıyor olabilir. Ayrıca şişkinliğin diğer yaygın nedenleri arasında hormonal sorunlar, kabızlık, fazla şeker tüketimi, stres, sindirim sistemimizdeki iyi ve kötü bakteriler arasında bir dengesizlik ya da IBS gibi rahatsızlıklar yer alabilir. Elbette büyük ve sindirilmesi zor yemeklerin tüketilmesi de karın şişkinliğinin başka bir nedenidir. Sadece bir oturuşta çok fazla yemek tüketmek de yiyeceklerin parçalanmasını zorlaştırıp şişkinliğe neden olabilir. 2 numaralı konu başlığımız ise kırmızı iltihaplı bir cilt ve sivilceler. 2013 yılında yapılan incelemelere göre cilt iltihabı ve akne oluşumunun birden fazla nedeni vardır. Bu nedenle kişiden kişiye değişmektedir. Bununla birlikte en sık görülen nedenler genellikle hormon ile ilişkilidir. Bununla birlikte polikistik over sendromuna sahip olan kadınlar testosteron dengesizliğine sahip olduklarından tekrarlanan sivilce sorunları ve yüzde fazlaca kıl oluşumu gibi sorunlar yaşayabilirler. Uzmanlar bu konuda sivilcelenme yaşadığınızda vücudunuz sizi alttan yatan hormonal bir bozukluk ile ilgili uyarmaya çalışıyor olabilir diyor. Kırmızı iltihaplı sivilce genelde fazla karbonhidrat tüketiminin bir göstergesi de olabilir. 3 numarayla devam ediyoruz. Dil üzerindeki beyazlık. Dil üzerindeki beyazlık mikrobiyom dengesizliği, demir veya B vitamini eksikliği gibi nedenlerden kaynaklanıyor olabilir. Ayrıca diyabet gibi sorunlar sindirim bozukluklarının bir göstergesi de olabilir. Uzmanlar demir ve B vitamini gibi eksikliği durumunda sürekli yorgun hissetmemizin muhtemel olduğunu söylüyor. Bu beyazlığın sigara içenlerde görülme olasılığı daha da yüksektir. 4 numara. Tırnaklarda dikey ya da yatay çizgiler. Sağlıklı görünen tırnaklar pürüzsüz, kavisli, parlaklık ve lekesiz olmalıdır. Tırnaklarda görülen dikey ve yatay çizgiler çok ciddi bir sağlık sorunu olmamakla birlikte kansızlık ya da romatizmanın işareti olabilir.
5 numara. Gözlerde veya ciltte sarılık. Uzmanlar cilt sararması ile göz sararmasının farklı şeyler olduğunu vurguluyor. Cildin sararması beta karoten, A vitamini ve C vitamini alımının fazla olduğunu gösterir ve bu durumda genellikle hiçbir tehdit oluşturmaz. Fakat göz sararması genellikle karaciğerinde problem olan insanlarda görülür. Ayrıca sarılığın safra taşları, fazla alkol tüketimi ve hepatit gibi nedenlerden kaynaklanabileceği de söyleniyor. Safra yolları ve karaciğer hastalıklarında ciltte ve göz akımında sararma, idrar renginde koyulaşma, dışkı renginde ise beyazlaşma görülebiliyor. Yine ciltteki morluklar ve cilt altı kanamaları kan hastalıklarının belirtisi olabileceği gibi damarları ilgilendiren romatizmal hastalıklar nedeniyle de oluşmuş olabiliyor. Ve 6 numaramız göz seyirmeleri. Göz seyirmeleri pek de endişe duyulacak bir sorun olmamakla birlikte elektrolit dengesizliğinden kaynaklanıyor olabilir. Ayrıca magnezyum eksikliğinin bir göstergesi olarak da görülüyor. Magnezyum sinir sinyallerinin fonksiyonu için oldukça önemlidir. Bu yüzden eksik olması göz seyirmelerine neden olabilmektedir. Ve son olarak 7 numaramız vücudun herhangi bir yerde gelişen şişlikler. Vücutta daha önce var olan bir şişliğin büyümeden yıllarca kalması çok önemli olmayabilir. Ancak yeni gelişen şişlikler mutlaka dikkatle ele alınmalıdır. Her zaman öyle olmasa da ağrılı şişlikler enfeksiyona, kitle içindeki kanamaya ya da sinirlerin uyarılmasına bağlı görülürken ağrısız büyümeler ise kansere nedeniyle ortaya çıkabilmektedir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.